Arkadaşlar 24 Aralık 2025 baktığımız zaman 9.50 eşleşmeleri bunlar arkadaşlar. Bugün piyasası olacak biliyorsunuz, yurt dışı piyasaları kapalı, onu söyleyelim, birçoğu kapalı daha doğrusu. Patek tavan gözüküyor. Gıpta tavan, Manas tavan, şu an tavan gözüken 3 tane hissemiz var. Bunlar 9.55'e kadar değişebilir. Altını çizerek söylüyorum. Tera taban olarak karşıma çıkan tek hisse olarak karşımızda arkadaşlar. İşlem hacmi en yüksek Patek. Acaba Patek'e özel bir haber mi geldi bilmiyorum ama tavan gözüküyor. Altın S1 Sertifikası Sasa, Gıpta, Bimaş, Aselsan'da arkadaşlar ve Tera şeklinde sıralanıyor şu hacimlerimiz. Hemen buradan arkadaşlar şöyle yükselenlere ve düşenlere bakalım nedir ne değildir. Bu arada arkadaşlar bu akşam fırsat olabilecek hisseleri yazmaya çalışacağım. Tabi bunları kimler görecek videomu mutlaka izleyin. Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketleri üye olan arkadaşlarımız bu videoyu izleme şansın olacak. TikTok'tan da profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlar da bunları izleme şansına sahip olacaklar diyelim. Hafta sonraki listemi de arkadaşlar izlemeyi de unutmayın diyorum. İyi günler, sağ olasınız.